Değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün çok farklı bir konuyu ele alacağız. Felsefe ve din konularından ziyade seçim üzerine kısaca değineceğim. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimini gerçekleştirdik son iki haftada. Tabii ülkemiz için, vatanımız, milletimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Demokrasinin, halkın kendi iradesinin, özgür iradesinin sandıkta tecelli etmesi önemli. Türkiye bu noktada büyük bir aşama kaydetti. 1946'da ilk yapılan seçim 50 ile birlikte açıkçası gerçek seçime döndü. Yani demokrasi tarihimizin çok büyük olmadığını söyleyebiliriz. Ancak Türkiye etrafındaki ülkelere göre gerçekten de bu noktada iyi bir sınav veriyor. Tabii zaman zaman insanlarımızın kutuplaştığı, kamplara bölündüğü, farklılaştığı durumlar ortaya çıkıyor. Normaldir. İnsanlar, tüm insanlar aynı düşünecek, tüm insanlar aynı, farklı, tüm insanların ortak bir noktada birleşmesi kolay olmayabilir. Ancak bizi biz yapan bazı değerler var. Yani millet olmamız, devlet olmamız, ortak değerler dediğimiz bunlar işte nedir? Vatanımız, bayrağımız, üzerinde yaşadığımız toprak parçası, işte hepimiz vatandaşlık görevimizi yerine getirerek vergi veriyoruz, oy vermeye gidiyoruz, askere gidiyoruz ve bu ülke için gerekirse canımızı vermekten kaçınmıyoruz. Bu noktada bunlar bizim ortak değerlerimizdir. Ortak milli manevi değerlerimize sahip çıkmamız lazım. İnsanların farklı düşüncelerinden dolayı yargılanması, aşağılanması ben doğru bulmuyorum, tasvip etmiyorum. Son zamanlarda sözde aydın, sanatçı bazı kesimden insanlar istediği lider seçilemediği için işte diğer tarafa oy verenlere işte cahil, sürü, koyun, böyle bu tür aşağılama, onur kırıcı, hakarete varan ifadeler kullanıyor. Bu doğru bir yaklaşım tarzı değil. Neden? Çünkü insanlar sizin gibi düşünmek zorunda değil. İnsanların özgür iradelerine, seçimlerine, tercihlerine saygı duymak zorundasınız. Yani sizin hakaret etmeniz, aşağılamanız, onun onurunu kırmanız sizi aydın veya sanatçı yapmaz. Aydın ve sanatçı toplumda çığır açar. Fikirleriyle, düşünceleriyle, eserleriyle çığır açar. Hakaretleriyle, aşağılamalarıyla başka tür egosunu tatmin ederek, onları onur kırıcı ifadeler kurarak, onları uzaklaştırarak aydın da olunmaz, sanatçı da olunmaz. Bu noktada bizler herkesin aynı düşünmesini savunmuyoruz. Aynı görüş etrafında bulunmasını savunmuyoruz. Fikirler tartışılır, konuşulur ama hakaret kesinlikle aşağılama, bu tür ifadeler aydın ve sanatçı kesime yakışmıyor. Siyasetçiler kendi aralarında seçim mitinglerinde bazı kavramları kullanabilirler, birbirlerini üzebilirler. Bu onların kendi sorunları. Tabii ki eleştireceğiz, yapmamaları gerektiğini söyleyeceğiz ama Aydın ve sanatçı kesim, ülkenin entelektüel kesiminin bu noktada biraz daha dikkatli olması gerekir. Nihayetinde insanlara rol model olan kesim bu kesimdir. Medeniyetin kurucuları, yıkıcıları, aydınlar, öğretmenler, entelektüellerdir. O noktada onların da yapmaması gereken bazı şeyleri yapıp insanlar arasında kutuplaşmaya, insanlar arasında ayrımlaşmaya yol açması hoş bir durum olmasa gerek. Tabii ki hepimizin bir siyasi görüşü, hayata bakışı, dünya görüşü olacaktır. Aynı olmasını beklemeyelim. Niçin benim gibi düşünmüyorsun? Neden benim gibi düşünmüyorsan şöylesin, böylesin, işte koyunsun, sürüsün, yobazsın falan, bu tür şeyler doğru değiller. Yani senin düşüncenin doğruluğunun testi nedir? Senin gibi düşününce aydın olunuyor, senin gibi düşünmeyince geri oluyor, ne bileyim çağ dışı mı oluyor yani? Zaten bu maalesef bu ülkemizin bu herhalde kanayan bir yarası, başörtüsü, işte ne bileyim işte İmam Hatip, Kur'an kursu, 28 Şubat süreci ve kılık kıyafet. Bütün bu konularda maalesef biz belli bir noktaya geldik zannediyoruz ama hala gelememişiz. İnsanları doğruyu anlatırsınız. İnsanlara yol gösterirsiniz. İnsanların eğer bunu siz anlatamadıysanız ya ikna edemediniz ya da sizin gibi düşünmüyor. Buna saygı duymak zorundasınız. Demokrasilerde saygı duyacaksınız. Yani kaybeden de kazananı tebrik edecek. İşimize bakacağız. Noktada benim gibi düşünmeyenler şöyle böyle farklı fikir dünyasına sahip olan insanları ötekileştirme, dışlama, bunlar doğru şeyler değil arkadaşlar. O nedenle kimse kendisini üstün bir ırk, ne bileyim üstün bir entelektüel fikir yapısına sahip olarak görmesin. Yani benim baktığım kadarıyla her iki kesimde de entelektüel yazarlar, akademisyenler, sanatçılar var. Yani siz şimdi hakaret ettiğinizde, o söylediğinizde o insanlara da geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin hakaretleriniz milyonlarca insanı üzüyor. Birbirlerimize öğretmenler odasında, ne bileyim öğretmenler için söylüyorum veya üniversitede hocaların kendi aralarında veya çalıştığımız ortamlarda bu tür kavgalara girmeyelim. İnsanların oy verme kriterleri farklı olabilir. Kimisi vatanını, bayrağını, ülkesinin beka sorununu, güvenlik sorununu ön plana alır. Kimisi ekonomiyi ön plana alır, kimisi eğitimi ön alır, kimisi babadan gelme Geleneksel adeti vardır. Yani herkesin oy verme kriteri aynı olmadığı için insanları benim oy verme kriterim gibi neden düşünmüyorsun diye yargılamanız doğru değil arkadaşlar. Bu noktada maalesef yazarlar, çizerler, televizyondaki konuşmacılar da bu hataya düşüyor bazen. İnsanları sosyal bilimlerde özellikle insan bilimlerinde insanları anlarsınız. Açıklama yapmayın. Su 100 derecede kaynar. Bu pozitif bilimin konusu. İnsan böyle bir varlık değil. İnsan varoluşsal bir varlıktır. Anlatabiliyor muyum? İnsan yaşadığı hayatı acısıyla tatlısıyla içselleştirerek yaşar ve bütün bu durumunu kendisi bilir. O insanların durumunu demek ki kendi fikir dünyanızı, düşünce dünyanızı iyi anlatamadınız. Anlatamadıysanız bile eleştirebilirsiniz. Ama hakaret etmeyelim, aşağılamayalım, onur kırmayalım. Buna maalesef çoğu arkadaşlarımız düşüyor. Her iki kesimden de düşüyor. Dikkatli olmak lazım. Bu bir seçimdir. Savaş değil. Birbirimizi üzecek, birbirimizi yıpratacak bir noktalara girmeyelim. Herkesin düşüncesine saygı duyalım. Nihayetinde demokrasi kendi çarklar içerisinde işler. Hukuk, adalet noktasında yetki verdiğimiz milletvekilleri bizim adımıza onu mecliste gerçekleştirir. Yargı, hakim, savcılarıyla yapar. Ama kutuplaşma, kamplaşma, fikirlerin birbirleriyle çarpıştırılması ve insanların birbirlerini aile içerisinde, toplum içerisinde, çalışma hayatında, iş yerlerinde üzmesi, bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. O nedenle siyasetçilerin de tabii toplumun önünde örnek olucu davranışlar sergilemeleri, daha dikkatli olmaları onlardan beklenir. Lakin bizler özellikle okumuş yazmış aydın kesim biraz daha dikkat edelim. Konuşmalarımıza, üslubumuza hakarete vardırmayalım. Ya ben şahsen alınıyorum yani bu yorumlardan. Yani sürüdür, koyundur, cahildir, şudur, bu tür şeyler neden kullanılıyor? Öyle değil mi? Yani cahil diye tanımadığınız insanlar İHA, SİHA, efendim işte hızlı tren, gemi, yani bugünkü teknolojik alet ve edevatı yapmıyorum, kullanmıyorum. Onun cahilliğini, cehaletini ne olduğunu söylemen gerekir. Bilmediğini, yanlış bildiğini eleştirebilirsin. Hangi konuda cahil? Veya sürü dediğin zaman neden, ne biliyorsunuz? Değil mi? Ya karşı taraf onunla ilgili başka bir cümle kullanırsa o da onu. Yani konuşarak anlaşmamız lazım arkadaşlar.
Konuşmadan böyle birbirimizi itham ederek, aşağılayarak bunlar hiçbir yere varamayız. Varmak istediğimiz seçimler nihayetinde benim en çok istediğim ekonomi, eğitim, sağlık, ulaştırma. Yani bizim kendi şu anki durumumuzu daha üst noktaya nasıl taşırız? Bunu kimler ne şekilde yaparlar? Nasıl kaynak oluşturabilirler? Nasıl bir ekip kurabilirler? Somut veriler üzerinden olması gerekir ama ülkemizde maalesef öyle bir toprak parçasında yaşıyoruz ki dış güçlerin, etrafımızdaki bazı ülkelerin, içeride bazı insanların gerçekten de bir kıskaca aldı. Türkiye'nin büyümesinin, gelişmesinin, büyük bir devlet olmasının istenmediği, hep alışılmış düzende sürekli emir verilen, denileni yapılan, onun dışına çıkmayan bir devlet olması isteniyor. Bu noktada bizler gençlere rol model olmalıyız. Gençlere anlatacağımız düşüncelerimiz de onların demeliyiz ki gençler, sizler yarının, bugünün küçüğü, yarının büyüsünüz, gelişiyorsunuz, yetişiyorsunuz ama sizlerin de bu ülkede bazı değerlere sahip olmanız ve ülkenin vatandaşı olarak belli ödevleriniz, görevleriniz, sorumluluğunuz var. Kavga etmeden, birbirimize düşmeden farklı düşünülebiliriz ama ortak konularda, hassas konularda, hepimizi ilgilendiren konularda bir arada olmalıyız. Yani baş açığı da, başı kapalısı da, başka inanç mensubu olan da, mezhebe mensubu olan da, başka etnik şeye mensubu olan hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülke bir şey olursa bir gemi düşünelim, su aldığı zaman hepimizi etkiler. Bu noktada birlik beraberliğimizden ödün vermeden, birbirimizi ötekileştirerek, dışlayarak, yok sayarak değil, birbirimizi anlayarak, dinleyerek ve kardeş olduğumuzu unutmadan ne yapalım? Hayatımıza yön verelim. Hepimiz bir şey olduğu zaman bunun acısını çekeriz. Tabii ki burada siyasi liderlere büyük görev düşüyor ama özellikle toplumun entelektüel kesiminin biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Onların daha düzgün cümleler kurması gerekiyor. Kurulacak bir cümle, kurulan bir cümle milyonlarca insanı incitir. O yüzden seçimdir bu. Bir daha seçim var. İlk defa yapmıyoruz ki. Yıllardır seçim yapılıyor. Bir sefer de halkı ikna eden başka birisi çıkar, o seçilir, o yönetir. Saygı duyacağız nihayetinde. Takipçisi olacaksınız. Eleştiri tabii ki yapacaksınız. Ama yapıcı eleştiri bizi geliştirir. Yıkıcı, yok edici, ötekileştirici, dışlayıcı değil. Biz gelirsek size şunu şunu yaparız, şunları yapacağız, tehdit. Öyle bir şey demokrasi değil ki. Yani ben gücü ele geçirirsem bak neler edeceğim.
Ve o zaman sen yani demokrasi getirmiyorsun. Sen onun gücü ele geçirince onun üstünde tepinip istediğin kadar haksız, hukuksuz şeyler yapmayı kafandan geçiriyorsun. Bu doğru bir şey değil. Ben geldiğim zaman senden daha iyi projelerim var. Ülkeyi daha iyi noktaya getireceğim. İstihdamı, işsizliği daha iyi çözeceğim. Eğitimde şuraya geleceğim. Sağlıkta buraya geleceğim. Ulaştırmada şu noktaya geleceğim. Dış dünyayla ilgili politikalarım şöyle olacak. Bunlar konuşulmalı. Ben geldiğim zaman seninle hesaplaşacağım anlamında değil. Yani daha iyi projelerle, vaatlerle siyasetçiler halkın karşısına çıkarsa daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Benim bu videoyu çekmemin en önemli sebebi de sanatçıların, yazarların, entelektüel kesimin, aydın kesimin her iki taraf için söylüyorum ama özellikle kaybedenler açısından bu yazılan, çizilenler, hakaretler, bunlar hoş değil arkadaşlar. Okuyoruz sosyal medyada olsun, gazetelerde olsun. Sürekli bir böyle aşağılama, dışlama, onur kırıcı cümleler. Bunlara dikkat edelim. Bu tür şeylere gerek yok. Ben şahsen kendi adıma da kırılıyorum. Farklı bir şey de olmuş olsaydı ben tebrik ederim. Başarılar dileriz. Bu bir yarıştır. Centilmen olmak lazım. Evet, inşallah önümüzdeki süreçte daha makul, mantıklı, tutarlı, birbirimizi anlayan, dinleyen, birbirimizi yargılamayan, önce dinleyen, anlamaya çalışan kişiler olalım diyorum.